Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım iki bin on dokuz Nisan Kova Burcu.
Seyahat, yolculuk, gezi, eğlence, neşe, aileyle fazlasıyla uğraşma, uykusuzluk, biraz uykusuzluk yapar. Bu astrolojik döngü, Venüs'ün oradaki etkisi, Mars ikizlere giriyor çünkü. Ee, değişik bir döngü, değişik bir döngüye giriyor. Standart bir Nisan ayı yaşamayacak. Nisan ayına çok daha yoğun yaşayacak. Yani çevresi çok kalabalık olacak. Yeni şeyler görecek, yeni fikirler gelecek, yeni seyahat etmese bile seyahatlerle ilgili konularda planlamalar başlayacak. Yani on Nisan civarı, on yedi Nisan civarı, yirmi dört Nisan civarı. Ama dikkat edin, aile üyelerinizle ilgili küçük sağlık sorunları sebebiyle sağlık kuruluşlarına girebilirsiniz. Mesela anneniz hastalanabilir, çocuğunuzun bazı sağlık sorunları olabilir. sekiz Nisan on beş Nisan arasında ufak tefek şeyler olabilir. Bunlar çok da önemli değil zaten. Küçük sağlık sorunları, küçük problemler. Asıl olaylar burada astrolojik olarak baktığımızda aslında eğlenceli, bol keyifli, bol seyahatli, bol enerjik bir döngüye girmeniz. Uzun zamandan beri tek başına çalıştığınız için zaten çok yorulmuştunuz. Bu yorgunluğunuzu biraz da e, eğlenerek, arkadaşlarınıza, dostlarınıza güzel vakitler geçirerek e, karşılayacaksınız. on bir Nisan, bakın dört Nisan on bir Nisan arası sevgili Kova çok önemli bir dönem. Bu dönemde hayatında tıkanmış, problemli, sıkıntılı bir şey çözebilirsin. Nedir bu? Bir iş anlaşması ile ilgili bir problemin mi var? Bunu rahatlıkla çözebilirsin. Eşinle konuşuyorsun, anlaşamıyorsun. Ee, bir türlü aynı, aynı duygulara sahipsiniz. Aynı tensel temasa sahipsiniz ama aynı fikre sahip değilsiniz. Burada ne yapabilirsin? Bir fikir arabilirsin. Bir danışmandan, evlilik terapistinden yardımlar arabilirsin ve bunlarla beraber hayatında çok daha iyi bir noktaya getirebilirsin. Keyfine bak derim.
Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.